Vatandaşın taleplerine hızlı cevap vermesiyle ünlenen Bornova Kaymakamı Muzaffer Şahiner bir T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
İzmir Bornova Kaymakamı Muzaffer Şahiner, Bornovalı vatandaşların gönlünü kazanmayı başardı. Sosyal yardım faaliyetlerinde hızlı cevap vermesiyle ünlenen Bornova Kaymakamı Şahiner, İl Milli Eğitim ve Sosyal Hizmetlerle koordineli olarak yardım faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor.
Adana Vali Yardımcılığından geldim. Bir buçuk yıldır Bornova'da çalışıyoruz. Bornova'yı kısaca arz etmem gerekirse dört yüz elli bin nüfusuyla, kırk beş mahallesiyle, ilçemizde bulunan iki üniversitemiz ki Ege Üniversitesi altmış bin öğrenci barındırıyor. Ee, yine Yaşar Üniversitesi on bine yakın öğrenci, yine otogar, iki askeri birlik, sanayi siteleriyle İzmir ilimizin e, ve otuz ilçemizin en hareketli ilçelerinden biri denilebilir. Göç alması hem de otogarın ilçemizde olması, yine iki üniversitemiz, yine milli eğitim anlamında da ilimizin en fazla öğrencisi olan bir ilçesiyiz. Yaklaşık doksan bine yakın öğrencimiz var. Sosyal hizmet diye adlandırdığımız konular çok daha önem arz ediyor. Bununla ilgili malumlarınız olduğu üzere birincisi Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımız var. Bu vakfın mütevelli heyetinden oluşuyor. Biz de bu vakfımızın başkanlığını yapıyoruz ama tabii ki bütün üyelerimizle beraber ilçemizdeki fakr-ı zaruret içerisinde bulunan vatandaşlara devletimizin sıcak elini uzatmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz yıl bir bir iki bin yirmi dört ile bir on iki otuz bir on iki iki bin yirmi dört arasında ilçemizde yirmi dokuz bin yüz elli üç kişiye on bin sekiz yüz seksen altı aile üç yüz otuz bir milyon iki yüz seksen bir bin lira yardım yapılmış. Bunun içinde e, çeşitli kaynaklar var. Yani öğrencilerimize yapılan yardımlar var. Muhtaç aileler, asker aileleri, eşi vefat etmişler gibi fakr-ı zaruret içerisinde bulunan ailelere bin yedi yüz otuz üç ton kömür dağıttık. Tabii bu hem hareketliliği getiriyor hem muhtarlarımızla her e, fırsatta buluşuyoruz. kırk beş mahalle muhtarımızla. Çünkü böyle geniş bir e, nüfusta ulaşmak çok önemli. Din görevlilerimizle toplantılar yaptık. Ee, okul müdürlerimiz, hatta bugün sabahleyin toplantı yaptık. Hatta bugün vakıf mütevelli heyetimizde bir milyon yüz bin T L'ye yakın bir miktarı öğrencilerimize yardım yaptık. Vatandaşımız evinde bir sıkıntısı varsa onu biz muhtarımızdan, mahalle imam, imamlarım, imamlarımızdan, yine okul müdürlerimizden, öğretmenlerimizin desteğini istiyoruz. Onlar da bize, mütevelli heyetimize ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na her zaman ulaşıyorlar. Yine ilçemizde ve tüm ilçelerde bulunan, yani büyük ilçelerde bulunan sosyal hizmet merkezlerimiz kanalıyla Muhtaç ve sıkıntılı aileler olursa onlara ulaşıp hem psikolojik destek anlamında hem çocuklarımızı kazanmak anlamında bütün kurumlarımızla işbirliği içerisinde, vatandaşlarımızla işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Bununla beraber ailelerin desteği de çok önemli. Önemli olan çocuklarımızın bu anlamda hem suça sürüklenmemesi hem kaybedilmemesi. Ondan dolayı biz ailelerimizden de destek bekliyoruz, velilerimizden destek bekliyoruz. Vatandaşlarımızın hassas olması gerekiyor. Ee, ilçemizde de uyum içerisinde arkadaşlarımızla çalışıyoruz.